Günaydın anne.
Günaydın canım. Kızım, Fatoş'um güzellik uykusundan kalkmadı mı?
Uyanmadı ana. Ama merak etme uyanır.
Hey canım.
Buyur Yunus Baba.
Günaydın, afiyet olsun.
Günaydın canım. Hayırdır?
Şu Sultan'la Ferhat'ın düğününü konuşmaya gelmiştim ben.
Pembe abla bak. Kadir dede ekmek kızartma makinesini tamir etti.
Öyle mi? Ne güzel yapmışsın baba be. Artık elektrik kaçırmaz mı bu?
İşte bak biz de işin o kısmını merak ederiz zaten. Test edeceğiz elektrik kaçırıp kaçırmadığını Pembe abla.
Baba ben kontrol kalemi almıştım geçen gün, yok mudur orada?
Yok, kırıldı o.
Hı.
Değil mi?
Kontrol kalemi yoksa biz de kontrol pembesiyle kontrol edeceğiz. Değil mi Pembe abla?
Aa, iyi fikir valla. Olur değil mi Pembe?
Kızım sen bakma babana. Hiç öyle şey olur mu? Elektrikli şaka olmaz. Şakadan pek uçlaşmaz. Direkt çarpar, Allah vermesin.
Ya madem öyle bana niye kontrol ettiriyordun o zaman elektrik kaçırıp kaçırmadığını ha Pembe abla?
Cevap ver bakalım Pembe. İyi dedin kızım, devam et.
Kontrol Fatoş'u oluyor da kontrol pembesi niye olmuyor Pembe abla? Kontrol et şunu. Vallahi yoksa ikramiyeden sana zırnık koklatmam. Ha.
Duydun değil mi? Zırnık yok. Trilyon var, zırnık yok ona göre.
Tamam, tamam. Kızma hemen. Şimdi kim demiş öyle kontrol pembesi olmaz diye? Tabii kontrol pembesi olur, ben giderim. Babalar tak şu fişi.
Ay!
Lan kaçırır bu. Kaçırır.
Belli belli. <laughs>
Abla.
Lan az daha ölürdüm be. Şöyle beyaz bir ışık gördüm.
Oh iyi o. Sen miydin Fatoş'u o kadar zulmeden?
Kızmadın değil mi Pembe abla? Ha?
Yok be kızım, ne kızacağım ben sana. Şöyle iyi oldu aslında. Bir titredim titredim, kendime geldim. Yani şu ikramiyeyi almaya maşallah ne zaman gideceğiz?
Sultan'la Ferhat evlensinler ondan sonra inşallah. Önce düğün sonra bilet. Önce düğün sonra bilet.
Heh, ben de bu meseleyi konuşmaya gelmiştim.
Ha.
Ne zaman yapacağız düğünü hayırlısıyla?
Madem önce düğün sonra ikramiye, o zaman düğünü ne kadar erken yaparsak değil o kadar iyi olur. Ay, ay öldüm anam, iyi oldu, iyi oldu.
Oh.
Fatoş! Fatoş! Neredesin gelinim?
Karşılıklı bir göbek atalım mı Pembe?
Lan ciyeci kedisi gibi ne yapıştın ulan? Çekil git şuradan be.
Öyle deme Pembe. Para yapıştırırım sana ama.
Tüküreyim senin parana. Benim gelinimin 1 trilyonu var. Ne yapayım senin paralarını be? Fatoş! Fatoş'um! Oh! Oyna güzel gelinim. Oyna kıymatlım. 1 trilyon değerindeki güzel gelinim.
Bakıyorum da birdenbire gelinini pek sevmeye başladım Pembe. Neden acaba?
Hemen negatifleşme. Azıcık pozitif ol, pozitif. Oh benim boncuk gözlü gelinim benim. Yapıştır kız.
O yapma kızım ya. Bilet yapıştırılır mı hiç?
Sen ne karışırsın? Bırak kızın içinden gelmiş yapıştırsın. Yapıştır.
Yok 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 yok. Sonra nakit olarak yapıştırırım.
Ha, sonra Pembe abla sonra. Ha.
O da olur be, çok güzel olur. Nakit olsun Fatoş'um, nakit. 1 trilyon nakit. Oh.
Heyt be! Kuzu maşallah kuzu. <laughs>
Sevgili seyirciler, günlerdir ortaya çıkmayan Milli Piyango talihlisi nihayet ortaya çıktı.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullan, sağ ol.
Piyango talihlisi Barbaros Ertürk, Milli Piyango İdaresi'nden büyük ikramiyesini alırken yaptığı açıklamada...
Nasıl ya? Fatoş'a çıkmamış mıydı büyük ikramiye?
Allah Allah. Benim de aklım karıştı abi.
Var. Önce aileme ev alıp...
Be. Fatoş'un bileti sahte oğlum. Anlamadınız mı hala?
Hadi be.
Yeminle. Yunus Baba Pembe ablayı tezgah kurmak için yaptı oğlum. Bileti benim arkadaşım bilgisayarında yaptı.
Pembe abla da bileti gerçek sanıp Sultanı Ferhat'a verdi ince.
<laughs> Aynen. Oğlum hepiniz nasıl da yediniz ha? <laughs>
Bana müsaade abiler.
Rüstem nereye ya? Aa.
Allah Allah.
Fatoş! Fatoş! Fatoş'um.
Pembe abla.
Ne canım?
Anne dışarı gel bir dakika.
Ben mi?
Gel gel.
Geliyorum Fatoş'um.
Oo.
Babanızı takdir ediyorsunuz değil mi? Bir numara yaptım. Bir biletle hem Pembe Fatoş'a kul köle oldu hem de sizi birbirinize kavuştunuz.
Büyüksün vallahi baba ya. Ne diyeyim ki ya?
Hem de sahte bir biletle yaptım.
Ay Allah vere de oyunuz ortaya çıkmasa.
Evet beyler, nikaha başlayalım.
Tokmak, mort et müziği mort. Hadi bakalım Sultan Ferhat her zamanki yerinize.
Hadi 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 hadi.
Haydi haydi haydi. Hadi hadi.
Ben de şahit olayım, hadi geçeyim yerime.
Durun!
Ah.
Durun! Canlarım, şaşırdınız değil mi? Tabii. Önce diyorum cenaze merasimine buyurun. Sonra nikah merasimine.
Ne olur be. Allah Allah.
4 cenazeye bir nikah.
Yandık baba yandık.
Mahvoldum.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Demek sahte biletle siz beni kandırırsınız öyle mi? Öyle mi boncuk gözlü? Gel buraya. Gel buraya gel gel gel. Şimdi Yunus'cum, rahmetli babanı özledin mi?
Ya.
Özledim tabii Pembe.
Şimdi ben senin bu özlemini gideriyorum ve seni gebertip onun yanına yolluyorum ulan.
Baba!